Arkadaşlar OYUN KOLİK kanalından ben Serkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu 4. bölüm olacak, evet. Ama arkadaşlar oyunda şöyle bir sorun oluştu. Elimdeki eşyalar gitti. Chest'tekiler duruyor ama elimdekiler yok. Bir uyuyalım. Yanlışlıkla uyuduk ama. Kalktığımda göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi chest'tekiler duruyor ama elimdeki eşyalar yok. Şurada bir tane tavuğumuz vardı. Dün fırını yaparken koymuştum. Elimde kalsın. İşte chest'tekiler duruyor da diğerleri yok. Şu ikisini alalım biz şöyle yine. Şunları geri 10 tane odun taştan yapalım. Hemen şöyle. Şöyle yapalım. Bir tane taş kılıç alalım. Tamam, yeterli bu kadar. Şu envanterimizi de düzenleyeceğiz. Yok bu değil. Sen gel. Sen git. Sen git. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen de şuraya. Hemen şurada arkadaşlar geçen videoda gördüğünüz gibi levelimiz de gitmiş. Geçen videoda tarlamızı yapmıştık. Tarlamıza bir göz atalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir tarla olmuş. Şurası arkadaşlar. Onu hemen düzeltelim şuradan. Biraz bakalım. Üzülüyor. Arkadaşlar bu videomuzda ne yapacağız diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Herhalde madene ineriz. Bir madene ineceğiz. Belki evi de büyütebiliriz. Şunu şöyle kıralım. Arkadaşlar bu arada dün yeni bir seriye başladım. Agayı. O seriyi kardeşim çekiyor. Ben de ilk videosunu ben çekmiştim ama o seriyi kardeşim çekecek. Dün de bahsetmiştim. Onun en uzunu 7 dakika olacak. Bir de zor bir oyun. Zor oynanıyor yani tablet PC'de. Bilgisayarda daha kolay da. Tablette zor biraz. Tablette zor. Onun için işte günde bir video atsa 2-3 video atar hatta. 6-7 dakikalık. Şuradan biz madene gidelim.
Ne diyeyim? Hemen abi zıpla zıpla zıpla. Hemen. Abi burada demir filan. Şuradaki kömürleri toplamıştık. Şurada biraz daha kömür var. Onu alalım. Hemen orada. Yok arkadaşlar, burada başka bir şey kalmamış. Hemen şu meşaleleri toplayalım. Çıkarken evimizi aydınlatırız. Şöyle. Az bir şey çıktı madene. Şunu da kıralım. Arkadaşlar bir de belki bir dahaki videoyu çekebilirim. Online çekebilirim. Onun için ben bu videoda bir sizinle, hatta yok, ben video dışında diğer adalara giderim. Belki koyun falan vardır. Şimdi biz en iyisi bu videoda evi büyütelim. Çünkü bir kişi daha gelecek. İki kişilik yatak falan zor olur. Bu videoda sizinle birlikte evi büyütelim. Yanlıştı. Evet. Başka kalmadı. Tekne de yapabiliriz arkadaşlar. Bu videoda hatta sahil gibi bir şey. Diğer gezmek için. Kıyı kıyı kenar. Şu an biraz inek keselim biz. Belki bir şeyler düşer. Gel buraya. Tamam, 3 büftek düştü. Diğerini de keselim. Ondan da bir büftek düştü.
Bunları pişiririz. Belki sonra da görürsek oluruz. Arkadaşlar demirimiz az bu ada ıssız adaya düştüğümüz için. Belki bu seri kısa olur biraz. İşte onun için ben başka yerlerde maden aramaya başlayacağım. Bundan videosunda yeri kazacağım. Canınız sıkılır diye belki video içinde yaparım. Oraları kerim. Sonradan devam ettiririm. Şuradan bir ilk başta eve uğrayalım. İki katlı yapacağım arkadaşlar. Evi ikinci katına çıkacağım. Öyle buna doğru büyütmeyeceğim. Dilerseniz ben biraz sesini açayım. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar bir dakika, ben videoyu durduracağım. Difficulty'yi açıp tekrar döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Difficulty'yi açtım, kapalıydı. Şunlar pişene kadar biz buradan biraz şey alalım. Taş. Balta yapacağız. Çünkü taş balta şöyle. Şunu da bitirelim. Şöyle oldu. Yok, buraya konulacak bir şey yok. Hayır. Şunu şuraya koyalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar, hemen. Evin yakınındaki ağaçları kesmek istemiyorum. Eve güzel bir görüntü veriyor. Ayrı bir görüntü veriyor. Buradaki ağaçları keseceğim. Daha çok eve uzak olan ağaçları keseceğim. Şunlar bir düşsün. Şöyle. Bitti bu ağaçtan 5 tane çıktı. Şuradan biraz daha kıralım. Yetmez olur ki.
Jungle Wood, Oak Wood. Biz Oak Wood toplayacağız. Şöyle bir gidelim. Jungle Wood. Şu. O da aynısı. Şu farklı. Dikey olanlar Oak Wood, yatay olanlar Jungle Wood. Abi niye bu Jungle Wood'lar az çıkıyor? Oak Wood diyoruz. Bulduk. Merdiveni falan yaparız o Jungle Wood'la. Evet. Eve gidelim bir uyuyalım. Büyük ihtimal arkadaşlar bu video bir 13-14 dakika olur. 14 dakikada kesin bitmez çünkü 15 dakikayı kabul etmiyor. Şöyle hemen uyuyalım. Şunu da bozduralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar evin merdiveni, yukarıya çıkan merdiveni ortadan olmaz. Şu yandan yapalım biz. Şuradan. Üst kata çıkanı. Onun için biraz stick gerekecek. Merdiven. Biraz daha stick yapacağız onun için. Şöyle bir tane daha. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Geldi. Hop, tamam, yeter 6 tane. Şuradan çıkalım hatta. Direkt şu yandan.
Çıkalım o zaman. Oraya niye koymadı? Herhalde kapı yanı diye. Sonra şunu kenara bırakalım hemen. Şunu da bırakalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Alt katı farklı, üst katı farklı renkte olacak. Yanlış şeyden topraktan toplamışız. Ama olsun. Güzel desenli olur gene de. Üst katın kapısını açık bırakacağım arkadaşlar. İstersen hatta kapı da koyalım. Üst katı direkt yatak odası yapacağım. Yatak odası derken yani yatakları falan koymaya, belki maden chest'ini yukarıya alabilirim. Hatta yok, hepsi aşağıda kalsın. Aşağıya sadece chest yaparız. Arkadaşlar az odun gitsin diye, tasarruflu olsun diye şey yapıyorum. Kenarlarını kapatmadan üstünü kapatacağım. 33 tane de alalım. Şöyle güzel oldu. Şuradan bir tane cam yeri açalım. Sahile bakalım. Bir tane de ormanın içine bakalım yapalım. İki tarafa da sahile verdi. Şuradan aşağı inelim. Şimdi ne alacağız abi? İki tane yeterli. Bir tane de meşale alalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. 15 dakikayı geçti. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.